Şimdi tabii ki asıl büyük soru işareti tatlı.
Halka.
Muamma.
Evet.
Salataları toplasın, tatlıları getirsin.
Tabağınıza.
Soracağımız soru olacak.
Neydi adı?
Bu elmalı halka tatlısı mıydı?
Elmalı halka.
Elmalı donut, evet.
Evet, elmalı donut. Şimdi donut biliyorsunuz. Donat, donut.
Evet. Benim uşağım çok yer ondan.
Bu
Çok sever.
Amerika menşeli bir tatlıdır aslında ama bizde de bir sürü yerde yapılıyor.
Evet.
Böyle işte üstü çikolatalısı var, meyve marmelatlısı var falan filan. Şimdi ilk söylediği zaman ben içi elmalı donut gibi anladım. Hani hamuruyla falan kızartacak yağda.
Öyle
Öyle olmuyor. Donut evet şekli donut'a benziyor ama bu evet, evet.
O da başka bir şey herhalde. Sonradan onu da direkt elmadan yapıldığını ben de farz ettim.
Elmadan, direkt elmadan yapılıyor. Evet, hamur yok, hiç yok.
Fakat şimdi tabii o nasıl yaptı onu bilmiyorum. Yani ya öyle yaptı ya öyle. Ben de sonradan düşündüm. Evet, bir de öyle bir tatlı var çünkü ama nasıl yaptı, nasıl etti bilmiyorum.
Yani benim bildiğim şöyle, elmayı halka şeklindeki çekirdeklerini alıyor. Pankek gibi bir harç hazırlanıyor. O elmayı içine batırıp kızgın yağ atıp sonra şekerle tarçınla isteyen buluyor.
Ama siz girmeden 5 saniye evvel dedi ki içeriz.
Çay içen var mı? Çok özür dilerim, lafınızı böldüm.
Evet.
İçeriz.
hepimiz içelim. Ben özellikle içeyim.
Çay çay diye inlettin masaları.
Evet.
Artık bir çayını içeceğiz.
Ben kahve isteyecektim ama boş verin, yorulmasın.
Mesela ben erkek halimle bir Laz böreği yaptım. Evet, hazır yufkadan yaptım. Yani Canan Hanım'dan böyle basit bir tatlı beklemezdim.
Elma donatı götürmeyeceğim. Ben tatlı aldırdım arkadaşıma. Onu götüreceğim.
Ne oldu?
Sürede bir şey oldu. Ben ya çalıştıran.
Sen onu kullanmayı bilmiyorsun.
Doğru.
Kronometre uzmanımız içeride.
Aynen öyle. Ya zaten 51 saati geçti zaten neredeyse.
Koş diyecek ya bas. <laughs>
Bizimle dalga geçti herhalde ya.
Bence psikolojik baskı yaptı.
Dalga geçti bizimle adam.
Hani hemen getirsin, elimiz ayağımıza dolaşsın diye.
Beklentim o kadar çok yüksekti ki.
Aynen çıta, Gönül Hanım da çıtayı o kadar yükseltti ki ben herhalde dedim uçarak artık <laughs> gelip gelecek servis yapacağım.
Ben korkmuştum.
Hızlıdır dediler arkadaşlar da, pire gibidir dediler.
Evet.
4 gün boyunca Canan Hanım bizde çıtayı o kadar yüksek tuttu ki bugün ondan beklentim çok yüksekti. Beklediğim menüdeki lezzetleri göremedim. Geç gelmesi sunumda beklediğim performans yoktu Canan'da bugün.
Vallahi bugün büyük final arkadaşlar. Puanlar birbirine yakın. Öyle uçurumlar yok. Ben size söyleyeyim. Benim puanları da bugün birazdan öğreneceksiniz. 15.000 TL bu kadroda kime gidecek bu hafta bilmiyoruz. Tabii daha Canan'ın tatlısı gelecek. Gelecek mi onu da bilmiyoruz. Yani bir sürü sürprize gebe bir final olacak. Ben de heyecanlıyım sizler gibi. Dün tabii ki Gönül güzel puanlar aldı. Ama düşük puanları da vardı. Aynı şekilde Rojda da aslında totaline bakıldığında fena bir puan almadı. Ama işte dediğim gibi hiç belli olmaz. Daha Canan'a puan vereceksiniz. Ve fakat tabii ki Canan bütün hafta söyledikleri, arkasında durduğu, savunduğu, iddia ettiği şeylerin ne kadarını gösterdi masaya birazdan takdir edersiniz siz de yemeklerinde, servisinde.
Gerçekten hiçbirini var.
Ama lezzetli yemekleri var hepimizin ortak görüş bildirdiği.
Evet, hakkını yemeyelim gerçekten. Ben Ali Fuat Bey'in de mesela girerken dedim ki hani kuru fasulye mi yiyeceğiz ama yediğim zaman çok lezzetliydi.
Ne kadar güzeldi değil mi?
Ön
Ön
Pilavda.
yargılıyım.
yargı.
Evet, ön yargılı ama ben puanımda da gösterdim Ali Fuat Bey. En yüksek puanı da ben verdim.
Evet.
Herkese bu hafta.
Teşekkür ederim.
Evet.
Herkese ben verdim.
Bu arada en yüksek puanları hepiniz gönülden aldınız.
Evet, çünkü adaletliyim Zuhal Hanım.
Gerçekten kimsenin hakkını yemedim.
Bunu götürünce şok olacaklar. Ama ben söyledim ya baştan. Anlamadılar mı?
Bugün inşallah bir tatlı yeruk.
Neredesin Canan?
Bakalım görelim şu elma tatlısı. Aa, bu ne?
Aa!
Bu ne?
Bu elma tatlısı biraz başarısızlığa uğradığı için sizi tatlısız göndermek istemedim.
Keşke getirseydiniz. Ama eksik sayacağız biz bunu.
Ama eksik yani ya.
Ben elma tatlısından tatmak istiyorum.
Maksat birlikte olmak.
Bundan istemiyorum.
Elma tatlısı yok. Ben çevirirken üzerindeki kabukları sıyrılınca benim istediğim gibi olmadı. Ben de tavanın içine kızdım, bıraktım, attım bir köşeye.
Ha?
Yağın içine bıraktım.
Eksik menü o zaman.
Olabilir.
Ben
Tatlın yok.
Ben
Keşke.
Ve Şenay bunları mı getirdi?
Evet.
Canan Hanım, ben elma tatlısından istiyorum. Kadayıf verecekseniz ben istemiyorum.
Elma tatlısı yağın içinde. Bunu öyle ikram olarak söyleyin.
Ya istemiyorum ben.
Hayır, değerlendirmeyin.
Çünkü ben menüde olanı istiyorum. Menüde olmayan bir ürünü tatmama gerek yok.
Çok iddialıydınız ya. İşte bu kadar baştan kesin konuşmayacaksınız.
Sonuçta bir yemek programındayız.
Başarısızlıklar başarı doğurur. Yapacağım bir şey yok.
Çok başarılıydınız belli.
Hı hı. Bundan nasıl bir başarı çıkacak onu da merak ettim.
Bilmiyorum yani gerçekten anlam veremedim.
Ama güzel görünüyor. Ben yiyeceğim yani.
Canan Hanım bence yani bir şey söyleyeyim mi size?
Ben çok severim bunu.
Evet.
Gerçekten konuştuğunuzla yaptığınızın hiç arasında fark yok. O kadar konuştunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ben sizden o kadar çok, evet fark var.
Fark var demek istedin herhalde.
O kadar çok şey bekliyordum mesela konuşmaya, o konuşmalara.
Tabii tabii tabii. O kadar konuştuk ki herkese ilk günden beri ben onu yaparım, bunu
Ama gelelim ki şimdi tatlı yok, bilmem
Aynen,
yaparım, onu
ne yok.
aynen.
ederim. Bir aldık fus.
Yok bana diyordunuz ki milföy hamurundan yaptınız mı?
Balon patladı.
Yok şöyle olmuş mu?
Ben afiyet olsun.
Ben yine hiç yoktan yaptım, tamamladım. Yarışmamı tamamladım. Siz ama eksik.
Afiyet olsun. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Afiyet olsun.
Dalga gel.
Dalga geçiyorsunuz. Kendi yaptığın tatlıyı bile getirmiyorsun. Bize dışarıdan getirdiğin tatlıyı veriyorsun.
Dışa bari yiyelim, ye Ali Fuat Bey.
Yemem, hayır. Ben yarışma
Yemek
Tadına bakalım o
programındayım.
zorunda değil.
kadar.
Yemek
Yo, yemek zorunda
Ha
zorunda değilim ben.
değil.
değilsiniz, tamam ben yiyeyim.
İster yer ister yemez.
Sonuçta
Olmadı, ne yapayım, olmadı. Ne yapayım, olmadı. Konuşmak için konuşuyor işte. Herkesin başına gelebilirdi. En azından onun gibi lapa bir tatlı getirip önüne koymadım.
Şu an Rojda Hanım size sorabilir miyim acaba haksız puan verdiniz mi diye içiniz bir şöyle bir pişman oldunuz mu bana da açıkçası?
Yo.
Olmadınız mı?
Yo olmadım.
Ben ama çok pişmanım biliyor musunuz?
Çorbanız gerçekten feciydi.
Neye pişmansınız Ali Bey?
6 verdiğiniz için mi pişmansınız?
Söyleyin. Neye pişmansınız?
Neye pişmansın?
Biraz pişmanım azıcık.
Dün de Gönül Hanım'ın masasına 8 verdiniz.
Çok beğendim. Çok beğendim ve verdim.
Bana göre hamur işte
Sana göre, sana göre,
Size göre. Ama
size göre hep
sana göre.
siz hiçbir şey beğenmiyorsunuz.
kendinize göre benim puanlarımı bana bırakın.
yok, hamurdu. Baklava hamurdu.
Yani tek ben eleştirmiyorum.
Baklava
Yani tek ben hamur demiyorum farkındaysanız.
1,5 saat, 1 saat 15 dakika pişirdim ben o baklavayı.
Bakın Gönül Hanım.
Ama emeğe saygı diyorum.
Hamurdu.
5 değildi. 5 miydi Ali Fuat Bey?
Katları ince
Ya
Ha
inceydi ama.
onun bileceği, ya onu ben
5 miydi? Sadece 5 miydi ama?
Canan Hanım,
yorum yapamam. Sonuçta Rojda Hanım 5
Geliyorum.
daha ne ikram edeceksiniz de acaba biz sizi
verdi.
Ben kendi puanımla
bekliyoruz?
Çay ikram edeceğim.
mesulüm ya. Benim puanımı...
Tabii ki. Yani ona bakarsınız ben de erkek halimde Laz böreği yaptım.
Ben aynı şeyi
Laz böreği yaptım yani.
Canan Hanım artık gene şu masada oturalım ya.
Hem menü eksik hem de yanımızda değil.
Siz yiyin, ben geliyorum.
Çay getiriyor.
Çaylar nerede? Bari çay içsek de kalksak masadan.
Şimdi şöyle bir durum var. İkram etmişsin, teşekkür ederim.
Evet.
Zahmet etmişsiniz. Kesenize bereket.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Tatlısı uğurlamak istememişsin ama İşte başarısızlıklar başarı doğurur. Ben sizi tatlısı bıraktım bu tür kaçamak cevaplarla da yaptığın hata işte.
Ama başarısız oldum. Bir dahaki sefere başarılı olurum inşallah.
Ben senin yerinde olsaydım o tatlıyı tamamlardım. İstediğin gibi olmasa da onun da Laz böreği istediği gibi olmadı. Veyahut onun da kabak tatlısı çok başarılı sonuca ulaşan bir
Evet.
Süre bitti.
tatlı. Nasıl yani?
Gönül Hanım'ın da baklavası.
Bıraktım yani, oldu o sırada süre bitti artık.
Ha yetişmedi mi? Ha ben yetişti, sen memnun kalmadın çıkan sonuçtan zannediyorum.
Yetişmedi. Hayır. Süre bitti.
Ha keşke yani getirseydin olduğu kadarını biz baksaydık.
Süre bitti.
Hiçbir şey yok ortada.
Süre bitti.
Bir görseydik keşke yani.
Var, yağın içinde kaldı, çıkaramadım artık.
Yani pişmemiş bile
Bir
Ha
olsa
görebilir miyiz
çıkaramamış.
getirip
Tabii yağın içinde
Canan Hanım?
Ben
kaldı, çıkaramadım.
Tamam, bir görelim biz onu.
aldım beğen... Şimdi sen şöyle dedin, aldım beğenmedim bir kenara
Yok,
Evet, ben de öyle anladım.
attım dedim. Ben sen yaptın değil mi?
yok, hayır.
Evet, öyle anladım.
Ya lütfen bir bakalım en azından.
Beğenmedim, getirmedim.
Evet hani beğenmemişsin getirmemişsin ama en azından bir bakalım.
Süre bitti, yağın içinde bıraktım artık.
Peki çayları servis edersin ama biz artık puanlamaya geçmek durumundayız. Haftanın son açık oylamasını Canan için gerçekleştir.
Tatlıyı görebilir miyiz Zuhal Hanım?
Tatlıyı göstermek isterse tabii ki.
Bir görelim
60.
Ben getireyim.
yani. Ben yağın içinde de olsa bir bakmak istiyorum.
Getir peki.
Yani en azından nasıl olmuş, şekli şemali ne yapmaya çalışmış onu.
Ne yapma hani nasıldı donat? Biz onu da çok
Evet.
merak da ettim evet.
cevabını alamadık.
Merakın giderdi mi?
Bakabilir miyim?
Yağın içinde kaldı.
Oo, iyi ki de yememişiz. İyi ki de yememişiz.
Yağın içinde kalınca
Bakalım mı Canan Hanım?
Eğsene biraz kameralar da
böyle oldu.
Canan Hanım, benim bal kabağımla bunun arasında
görsün.
Senin balkabağın gerçekten baldı.
dünyalar kadar.
Bunu görünce.
Bağlı oldu. <laughs>
İnceydi minceydi ama kurumuştu, bunlar niyeydi?
Gene Ali'nin kabağı güzel de.
Benim Laz böreğim de güzeldi. Buna bakarak.
Bu gerçekten felaket, evet.
Bu ne? Elmaları koymuş. Ben dedim zaten başta.
Ve o elmalar kalın zaten. Biraz daha ince olup ondan sonra batırılmalı. O öyle pişmez zaten.
O pankek gibi olanlarından yapmaya çalışmış.
Getirsenize. Evet, evet pankek gibi olanlar da ama tutturamamışlar, yapamamış.
Peki.
Yağın içinde kalmış.
Canan çayları getiriyor. Teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Canan Hanım, tepsiniz yok.
Ya yemekten herhalde ya da tatlıdan
Yok. Tepsi yok.
Size bir tepsi ben.
anlamıyorsunuz.
Ben tepsi kullanmıyorum.